Kedo! Kedo! Evet. Hocamın ünlü kül kedisi. Küçük Prens'in tilkisi. 3 tane köpeği karşısına almış. Gördüğünüz gibi Kedo bayağı cesur yani. Köpekten möpekten korkmuyor. Manzara ama harika değil mi gerçekten? Kırçıl, siyah, beyaz 3 tane köpek var. Bu kırçıl zaten sanki iğne vurmuşlar gibi böyle uyutmuşlar gibi uyuyor. Neyse, bu penguen köpek ilginç. Şu an ayaba mayaba yok, o yüzden buradaki binaların yani en ilginç olanı şu soldaki 3, evet arkadaşlar. 116'dan itibaren 116 29'un 4 katı. Venedik'e denk gelen sayılardan birisi, o yüzden Veneto kelimesinden dolayı, Ventinove, Ventinove kelimesinden dolayı. Evet. Zeka artıran, özgüven artıran dil ve zeka artıran matematikten arkadaşlar. Bu arada kodlama tamamen bitti. En son 4 sayıda Venezia, Verona, Ogliastra, Olbia şeklinde taksim ettik arkadaşlar. Olbia ve Ogliastra ve Olbia normalde yani şu an Sardinya'da il olarak görünmüyorlar ama uzun bir süre ildi onlar. 8 tane il vardı. Şu an 5 tane görünüyor. Çünkü zaten 453. sırada yine 41 ile 20.441 mi? 20.000 değil pardon. Yani 29.000 işte, şimdi hatırladım. 29.483 var arkadaşlar. 453. sırada. 29.483 de Venezia. Tamam mı? O zaten 330 ile 113'ün toplamı belli yani. Ya da 123'e 233 eklenmiş hali. O yüzden ondan sonraki 4 sayıyı da bu şekilde taksim ettik ve kodlama tamamen bitti. Yani süper asal sayılar kodlaması bitti. Artık başka konular devreye girecek. Ama bir kalıntı olarak yine bu videoyu yükleyebiliriz. Daha iyisini yapmazsak. Bak içinde kedo var, köpekler var. Gel kedo, gitme kedo. Kedo, üşüdün mü? Hava soğudu biraz. Eldivenimiz kedo. Pis, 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 pis. Kedo bir kendini göster. Kedo. Kedo. Evet arkadaşlar, güzel video oldu bence. İyi günler, bay.